Chip Test Merkezi'nden herkese merhaba. Samsung'un yeni A serisi üyelerinden Galaxy A beş ve Galaxy A yedi'yi daha önce incelemiştik. Bu defa da ailenin en küçük üyesi olan Galaxy A üç elimizde. Fiyatıyla bin yüz doksan dokuz T L'ye piyasada bulunan Galaxy A üç, orta segmentin küçük ekranlı oyuncusu olarak bize neler sunuyor? Bu incelememizde bunun yanıtını arayacağız. Yeni Galaxy A üçte tasarımıyla Galaxy A beş ve Galaxy A yedi ile aynı görünümü sunuyor bizlere. Tek fark yalnızca daha küçük bir ekranla geliyor olması. Elbette bununla birlikte boyut ve ağırlık gibi birimleri de öyle. Galaxy A üçün ekranı dört nokta yedi inç boyutuna sahip. Bu ekran boyutuyla tek elle rahatlıkla kullanılabilir bir telefon olan Galaxy A üç öte yandan çok da hafif. yüz otuz iki gram ağırlığında olan telefonun kalınlığı ise yine ailenin diğer üyelerinde olduğu gibi yedi nokta üç milim. Siyah, beyaz, pembe ve altın renkleriyle kullanıcılarla buluşan Galaxy A üç elimizdeki modeliyle altın rengine sahip. Sırt yüzeyiyle cam malzeme sunan telefon burada Gorilla Glass dört korumaya yer veriyor. Telefonun çevresi ise metalik malzemeye de sahip. Bu anlamda görünüm itibariyle telefonun çok sayıda orta segment cep telefonuna göre şık olduğunu söyleyebiliriz. Galaxy A üçün ekranı dört nokta yedi inç boyutunda demiştik. Çözünürlük ise yedi yüz yirmi piksel yani H D. Samsung küçük ekran boyutuna bağlı olarak ekran çözünürlüğünü de Galaxy A beş ve Galaxy A yediye göre aşağı çekmiş. üç yüz on iki P P I piksel yoğunluğuyla karşımıza çıkan telefonun paneli ise tahmin edilebileceği gibi Super AMOLED. Ekranın da Gorilla Glass dört ile korunduğunu söyleyelim. Samsung ailenin bu üyesinde ekranın altında yer alan kapasitif butonda da değişiklik yapmış. Galaxy A üçte Galaxy A beş ve Galaxy A yedinin aksine bir parmak izi okuyucusu yok. bin yüz doksan dokuz T L'lik fiyatıyla orta segment ceplerinden pahalı olmasına karşın bu özellikten de yoksun bırakılmış olmasına açıkçası üzüldük. Telefonun çevresinde ise alt kısımda yine hoparlör, kulaklık ve micro U S B bulunuyor. Sağ kenarda güç butonu ile sim kart çekmecesi, sol kenarda ise ses butonları konumlanıyor. Galaxy A üçün teknik tablosu da boyutuyla beraber farklı bir kadroyla karşımıza çıkıyor elbette. İşlemci olarak yine elimizdeki modelde Exynos yedi bin beş yüz seksen kullanılmış. Ancak işlemci frekansında farklılık görüyoruz. bir nokta beş gigahertz frekansında çalışan sekiz çekirdekli Cortex A elli üç yongasından güç alan telefon RAM hanesinde de bize bir buçuk gigabayt kapasite sağlıyor.
Telefonun grafik işlemcisi hanesine Mali T yedi yüz yirmi bulunuyor. Dahili hafızası ise yine on altı gigabayt kapasitesine sahip. Neyse ki bu alanı kasanın sağ kenarındaki kapak altında yer alan micro S D kart yuvasına takacağınız bir kart ile yüz yirmi sekiz gigabayt daha arttırabiliyorsunuz. iki bin üç yüz miliamperlik bir bataryanın sahibi olan telefon bu anlamda da ailenin en küçük üyesi olduğunu hissettiriyor. Bu bataryasıyla on dört saat konuşma süresi sağlayan telefon yaptığımız test sonuçlarına göre ise yoğun kullanımda yaklaşık on saatlik bir pil ömrü sunuyor. Bu anlamda da memnun edici bulunabilir. Galaxy A üç teknik kadro bakımından ailenin diğer üyelerine göre törpülenmiş bir model. Ancak fiyatı halen kategorisindeki ürünlerden yüksek kalıyor. O nedenle fiyat performans ürünü olmadığı açık. Bunu zaten ortaya koyduğu sentetik test sonuçlarında da bizlere gösteriyor. Sizlerle bunları da paylaşalım ve akabinde de telefon kameralarına değinelim. Galaxy A üçün kameraları ise herhangi bir kesintiye uğramadan A beş ve A yedideki gibi karşımıza çıkıyor. Arka yüzeyde on üç megapiksel, ön yüzeyde ise beş megapiksel lenslerle gelen Galaxy A üç yine en önemli özelliklerden biri olan f bir nokta dokuz diyafram açıklığını bizlere sunuyor. Fakat bu modelde optik imaj sabitleyicisini göremiyoruz. Tıpkı parmak izi okuyucusu gibi bu özellik de Galaxy A üçte eklenmemiş. H D R, otofokus, geniş açılı selfie, otuz F P S Full H D video kaydı gibi özellikler mevcut. Telefonu iyi de fotoğraf çekiyor. Fakat açıkçası O I S'in eklenmemiş olması Galaxy A üçe büyük bir eksi puan getiriyor. Galaxy A üç orta segment için sunulan güzel görünüme sahip bir cep telefonu. Ailenin en küçük üyesi olması küçük telefon severler için ona avantaj sağlarken fiyatının bin liranın üzerinde olması ise onun için dezavantaj yaratıyor. Zira bu kategoride eski amiralleri bulmak mümkün.